Merhaba gençler, logaritmanın özellikleri ve sıralama ile ilgili güzel bir soruyu birlikte çözelim. Bize a çarpı b'nin logaritma 2 tabanında 50'ye eşit olduğu söylenmiş. O halde şöyle yazabiliriz. 2 üzeri a çarpı b eşittir 50 diyebiliriz. Buradan a çarpı b 5 olsa 2 üzeri 5 32 yapar. 50'ye uzak kaldı, az geldi. 6 olsa 64 yapar, geçer. O halde A çarpı B değerinin 5 ile 6 arasında olduğunu söyleyebiliriz. Aşağı geçelim. 3 üzeri A çarpı C eşittir 96 olması gerekiyor. Şimdi 3'ün 4. kuvveti 81'di. 5. kuvveti 96'yı geçer. O halde A çarpı C'nin de 4 ile 5 arasında bir değer olması gerekiyor. Ve nihayet 5 üzeri C 250 ise 5'in kübünü alsak 125 az gelir 250'ye göre. 4. kuvvette fazla gelir. Demek ki B çarpı C'nin 3 ile 4 arasında bir sayı olması gerekir. Şimdi bu eşitsizliklerden hareket ederek ABC'nin sıralamasına bakacağız. Burada en büyük iki değer, bakın şu 5 ile 6 arasında ve 4 ile 5 arasındaki iki değere bakalım. Bu değerlerin büyük olmasına sebep olan harf A'dır. Neden? Çünkü A harfi ikisinde de ortak. O halde en büyük değer A'dır. Bir de en küçük iki değere bakalım. Burada da en küçük iki değer şurası 3 ile 4 arası ve 4 ile 5 arası. Burada da ortak olan harf C'dir. Demek ki en küçük harfimiz de C olmalıdır. Zaten ortaya da B harfi kalıyor. Bu durumda cevabımız A seçeneği oluyor. Beğenip takip etmeyi unutmayalım gençler. Hoşça kalın.